Mumbar dolduruyoruz. Mumbarımızın içi. Mumbarımızın içinde bulgurumuz var. Bulgurumuz ama midyat bulguru diye geçiyor. Ne pilavlık bulgur ne kalın bulgur. Bağırsağımızı da alıyoruz. Bu da kuzu bağırsağı oluyor. Yani kokoreçleri falan yapıyorlar ya. Biz dolduruyoruz. Bu lezzet aslında doğu lezzeti gibi düşünülüyor ama bizim Çorum'da da yani anneannem, babaannem bunların hepsi yaparlardı. Bizler de onlardan alıştık. Biz bu lezzeti seviyoruz. Şimdi siz ıy ıy diyeceksiniz ama yemediğiniz içindir diye düşünüyorum. Bunu bir tane tadan bence vazgeçemeyecektir. Türk mutfağının aslında bu vazgeçilmez lezzeti. Deneyin derim. Çorum'da belli yerlerde yapıyorlar. Güzel yapan yerler var. Ama evdeki yapma hiçbir şeye uymuyor tabii. Yapınca inşallah size göstereceğim. Şöyle yapayım. Bunu pirinçle yapıyorlar. Doğuda pirinçle yapan var ama biz bulgurlu yapıyoruz. Bulguru seviyoruz. Daha lezzetli oluyor. Şöyle dolmuş oldu. Gördünüz mü? Ben sonra size pişmişini de göstereceğim. Yakın olan varsa buyursun. <laughs> Evet.